Hepinize yeniden merhaba
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
arkadaşlar.
Kanalımıza ve
Vlogumuza hoş geldiniz. İşte bu.
Ben Mehmet, Burhan'a bu da aşağılık.
Bu da bu laf aşağılık.
Karanlık oldu bro.
Bu da yorumlara aşağılık olan.
Peki tanırlar mı bro?
Tanırlar bro.
Tanırlar mı bro? Tanırlar. Gözlük neden peki gece 3?
Karanlık mı oluyor?
Sen değil, senin feriştahın gelse bana engel olamaz. Bana kimse sözünü geçiremez.
Biliyorum bana yazılmış bu kader. Gerek yok ki sana benim bacım varken. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Cash, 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 cash. Manifest.
Çat kapı gelirim aklına oğlum. Modum güzelecek.
No, no, no.
Gelmedi.
No, oh, oh, no, la polizia no.
Şarkılar onu ne diyor? Işıklar parlar, şöhret bizi seviyor. Parlar, TNT şarkılar onu ne diyor? Işıklar parlar, şöhret bizi seviyor.
Uçak modundayım
Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Yani şu şekilde Barış bana kahve ısmarladı. Bir de şurada Mehmet var. <laughs> Mehmet var. Burada Mehmet var. <laughs> Videonun
Selamünaleyküm. Abi. Ne haber Zafer'im?
Ümit abi eşi.
Kapağı Mehmet'in çay isteği fotoğrafı olacak.
Ben olmak istiyorum. Ben olmak istiyorum.
Arkadaşlar Mehmet dediğime bakmayın, kendini polis zannediyor.
Kapak ben olmak
Bir hafta sonra tımarhane yatacak.
Sen de alışırsın artık, yalan yok ye.
Bir de şey yapıyor.
Aa, fotoğraf çekelim.
Nidasını da yapıyor.
Konuşulur rap ileri geri geri. Kelimenin sana geri verir. Fero.
Tanırlar mı bro?
Tanırlar.
Evet arkadaşlarım.
Oha, kendiliğinden bir çek dedi lan, çok iyi.
Sena'nın tekrar. Biz Manifest konserindeyiz arkadaşlar.
Hala bizim gibi olurum sana zehir, olurum sana zehir. Aramaz bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Bir kere de sabret, yaptığın her şey yanlış. Yok affet, yalnızlık taşımız. Kafana takma. Manifest yeah. Ateşlerinde hav hav. Kapı gelirim aklına oğlum. Modum düzelecek. Seksin kırdım nefesim bunlar tükenecek.
Çok çok çok. Öldüm affet. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar şöyle yani
O kız bu arada. Dur bulacağım şimdi. Zeynep mi galiba?
Bir yasımı söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Hayır. Peşimdesin.
Hala
Dır dır dır. Harika. Bir şey söyleyeceğim. İkinci aşkım.
Manifesto. Bari
Hayırdır ya? Hayırdır?
Manifest ya. Arkadaşlar biz konserden çıktık. Şöyle burası Curcuna. Şöyle Adoş diye bana bunu aldı. Ben Adoş diye atkı aldım.
Adoş'un kazıklandı ama bunu alırken.
<laughs> Adoş diye ilk satıcıdan aldı. Ada da hemen göstersin. Şöyle. Süper Stadyumundayız. Uğrumdayım. Sen kış ben yazındayım. İsmin ortasındayım.